Siz e, şimdi Hilal Hanım e, nasıl bir rutin e, izleyeceksiniz?
Ee, öncelikle Uğur Bey, müvekkilimin yaşadığı olayda muhasebecinin gözaltına alınması, tutuklanması, Hazar Dost'un dediği gibi kamuoyu baskısından dolayı yapılan bir eylem. Ama bu olayın en başına dönecek olursak ülkemiz bir yeni doğan soruşturması geçirdi ve hala kapanmadı bu dosya. Bu dosyada hala araştırmalar, yargılama devam ediyor. Orada da danışıklı bir sevkle başlıyor olay. Yani devlete giden bir kişinin özel bir hastaneye sevkiyle başlıyor. Bizim olayımızda da müvekkilimin asıl mağdur olduğu kısım e, ilk gittiği devletimizin hastanesinden yer yok, herhangi bir devlet hastanesinde yer yok, sizi özele sevk etmemiz gerekiyor deniyor. Tabii işini iyi yapan doktor ülkemizde tabii ki var, iyi kurumlar tabii ki var.
Evet tabii.
E, gerektiği takdirde tabii ki sevk edebilir. Kanuni düzenleme bu. Ama kanun düzenlemede bu iyi işini iyi yapanların dışına danışıklı sevk yapan insanlar var. İşte yozlaşmış kısım burada başlıyor. Müvekkilimin bu adı geçen hastaneye sevk edilmesi bile istene mi yapıldı? Burada bir şüphe var mı? Bunun araştırılması gerekirdi. Kaldı ki müvekkilimin hastanede anjiyo altındayken yoğun bakım esnasında bir doktorun muhasebecinin girmesine izin vermeyi bırakın eşini sokamaz. Kendisi bunu izin verip bu pazarlığın önünü açmıştır ama şu an günümüzde soruşturma dosyasına baktığımızda doktor için bir soruşturma izni verilip verilmediğini bilmiyoruz. Biz bu dosyanın sadece şüpheli tarafının e, muhasebeci olmaması gerektiği fikrindeyiz. Çünkü bir yargılama bir bütün olarak başlar. Başlayan yargılamanın en temelinden alınır. Olay nerede başlıyor en temelde? Devletin hastanesine giden bir hastanın özel hastaneye sevkiyle başlıyor. Burada bizim ilk soruşturma aşamamız aslında bu danışıklı sevk. Yani burada kimin hangi konuda payı var? Çünkü bu olay biz sanmıyoruz ki tek kişi. Bu suç örgütü olarak ele alınmalı. Çünkü bu basamakta bir doktor var. Anjiyo esnasında benim indirimimi kullanıyoruz diyor. Gittiğinde kasaya diyor ki onun, o buna karışamaz. Böyle bir şey söz konusu değil, bu rakamı ödeyeceksiniz deniliyor. Kaldı ki hileli davranışlar var. Üçüncü stent takılmaması gerekiyor. Bunu ihmalen canını tehlikeye atarak böyle bir pazarlık yapılıyor. Ve en önemlisi anjiyo esnası. Şimdi anjiyo esnasında bir kişi bilinci yerinde değilken korku, heyecan, panik gibi durumlarda telafisi mümkün olmayacak şekilde e, krizlerle karşı karşıya. Bu insanın anlık kalp krizinin üstünde ölüm tehlikesi oluşması, felç kalması gibi durumlar söz konusu. Bir ameliyathanenin sorumlusu hekimdir. Bu hekim buna izin vermemelidir. Yani bu olaya bakıldığında e, bizim muhatabı olacağımız kişi muhasebeciden önce ameliyathaneye, yani yoğun bakıma sokan görevlileri de araştırmamız gerekir. Sen hangi akla hizmet, bir can pazarlığı gözün önünde oluyor ve engellemiyorsun. Çünkü hekimin görevi oradaki fiyat konuşmaları değildir. O işlemin yapması gerekir. Hayat kurtarır. Ülkemizin hekimleri çok daha temiz, işini çok güzel yapan hekimlerimiz de var.
Tabii.
Onlar toplumumuzun hayatını kurtarıyor.
Ama biz öyle bir gündemdeyiz ki artık canımızı teslim ettiğimiz yerlere şüpheyle gideceksek eğer bunun önü kesilmeli. Yani toplumun güvenilirliğini zedeleyen eylemlerin önü kesilmeli. Bu yüzden biz araştırmamızın, haklı davamızın sonuna kadar takip edeceğiz. Çünkü müvekkilin bunlardan sadece birkaçı. Bu tarz olaylarda birçok ihbar da geliyor, bize de geliyor. Ben de bunu yaşamıştım, bizi de taraf olarak ekleyin. Kaldı ki benim müvekkilimin bir delili var. Anlık gerçekleşen bir görüntü kaydı. Şimdi görüntü kaydı olmasaydı şüpheden sanık yararlanır ilkesiyle bu insanlar beraat edecekti. Ya da bir elden ısrarla elden ödeme istenildiğini, elden ödediğin zaman makbuz alamıyorsun, herhangi bir evrak alamıyorsun, yine ispat edemiyorsun. O yüzden o somut olaydaki suç örgütünün gerekli şekilde araştırılmasını biz istiyoruz. Dosyanın savcısı evet dosyanın üzerine çok sıkı çalışıyor. Müvekkilimin ifadesini hemen aldı, hemen e, gözaltı çıktı. Fakat soruşturma izinlerinin bakanlık tarafından hemen verilmesini isteriz. Bu doktor, hastane sahipleri. Çünkü olası bir yurt dışına kaçma durumu olduğunda hastane sahiplerinden birinin e, yurt dışında e, bulamıyoruz. Ama devletimizin eli çok güçlü. Ben devletimizin bu olayı da araştırarak Yeni Doğan Çetesi nasıl çökerttiyse bu stent pazarlığını da çökertebilir.
Tabii, tabii.
Bu yüzden biz yozlaşan kurumların e, devletin diğer gerçek çalışan temiz insanlarına da e, önünü leke olsun istemiyoruz. Bu yüzden birçok insanın hayatının can pazarlığına söz konusu olabilecek şekilde ilerlemeli. Biz konuyu konuştuğumuzda aslında adaletsel de bir düzenleme yapılmalı. Çünkü biz avukatlar herhangi bir eylem yaptığımızda kamu görevlisi gibi yargılanıyoruz. Fakat bir doktor özel hastanede çalıştığında şu an konuşmamız gereken olay irtikap suçuyken ya da devletin belli suçlarını konuşmamız gereken muhasebeci için de bambaşka, yaptırımı ağır. Ama biz şu an kamu görevlisi gözükmedikleri için bunları konuşamıyoruz. Ama apaçık ortada olan bir durum var. Kişinin hayatı ihmalen tehlikeye atılmış. Yani öldürmeye teşebbüs edilmiş ihmalen. Çünkü stent parasını veremediği takdirde seni buradan yollayacağız. Yani ölebilirsin. O yüzden olayın ehemmiyetli duruşunda biz haklı davanın sonuna kadar gidip bir bu tarz hangi doktor, hangi eylem bu hastanede yapılmışsa ki bu hastane bunlardan birkaçıdır. Ben inanıyorum ki eğer Yeni Doğan Çetesi gibi birçok hastanede de özel sağlık sektöründe bu tarz pazarlıklar dönüyordur. İnsanlar haklı davaların sonuna kadar devam etmeli.
Maalesef, maalesef.
Ama bir yerinde de şöyle bir umudum var. Yeni Doğan Çetesi nasıl çöktüyse, nasıl devletimiz davanın arkasında durmuş ve e, yargılamayı adil bir şekilde sürdürüyorsa bu dosyanın da aynı şekilde adil şekilde bu dilekle ilerliyoruz.
Biz de aynı dileği taşıyoruz. Bu arada bize hastane personelinde